Merhabalar sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Nasılsınız canlarım? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür iyiyiz elhamdülillah. Sabahleyin kalktık. Sabaha kadar hiç uyumadık arkadaşlar. Bir görseniz Ayhan Azat kulağım kulağım diye. Sabahlara kadar ne kendi uyudu ne beni uyuttu. Sabahleyin de kalktım arkadaşlar. Ayhan'ı okula götürmedim. Çünkü acayip hastaydı. Gözleri falan bir görseniz hiç açılmıyordu enfeksiyondan. Melisa'yı okula gönderdim. Bir kahvaltı hazırladık. Yavan yaşık bir şeyler hazırlarken Hatice yenge geldi. Ben kahvaltı yapmadım. Canım pek bir şey istemedi arkadaşlar. Ayhan'ı sağlık ocağına getirdim. Şu an sağlık ocağından geliyor. Hatice yenge de evde. Medine ile beraber kahvaltı yapıyorlardı. Ben siz durun da dedim, bir kahvaltı diyorum. Bir sağlık ocağına gideyim geleyim dedim. Ondan sonra da annemgile gideceğiz arkadaşlar. Oraya telefon açtıydım. Öğlen sonra oraya geleceğiz deyip. Ayhan'a da bayağı bir şey yazdı. Benim de cuma gününden kan sonuçlarım vardı. Biliyorsunuz arkadaşlar. Allah'a çok şükür kanımda da hiçbir şey çıkmadı. Güzel çıktı yani. Biraz kolesterol yüksek çıktı. Bir tık sınırda dedi. İşte bir de B12 hapı yazdı arkadaşlar. B12 eksikliği şey varmış herhalde. Onu yazdı. Onları aldım. Ayhan'a ağrı kesici falan yazdı. Kulak damlaması yazdı. Yine bir poşet hapları aldık. Eve doğru gidiyor bakalım. Bugün hava çok güzel. Bir görseniz güllük gülistanlık her taraf. Sanki yaz havası gibi. Daha evimizin barkımızın işleri duruyor arkadaşlar. Sağlık ocağında da pek kimse yokmuş. Şu an saat 12 oldu. Melisa gel. Öğlen arasına dağılıyorlar herhalde. Öğrenciler çıkmış. 2-3 kişi varmış sağlık ocağında da, hemen muayenemizi olduk. Oradan eczaneye uğradık. Evimize doğru gidiyor. İlerleyen saatlerde videomuza devam ederiz inşallah.
Köpek de arkamızdan geliyor.
Bir de küçük misafirimiz var. Ayhan nasıl tatlı bak hele. <laughs> Eczanede duruyormuş arkadaşlar. Bizim arkamızdan geliyor bu da. Sen nereye geliyorsun? Nereye? Pişt, nereye geliyorsun sen? Ayhan nasıl bakıyor bak hele. Hadi git.
Hadi.
Hadi. Hadi bakın bir git. Yazık acıkmış Ayhan. Bak hele kanlı kanına geçmiş arkadaşlar.
Ekmek sürelim işte.
Gel. Gel. Hadi gel. Bizim buralarda da şey köpek pek az ya. Biraz daha gelsin arkamızdan Ayhan Azat.
Bizim Öldük.
Aynen bizimki öldü. Durursa bizim artıklarımızı yırtıklarımızı ye. Bu da büyür arkadaşlar. Gerçekten bizim evde o kadar çok artık yırtık şey çıkıyor ki. Buralarda var ya köpek acayip çok. Ben fazla çöplüğe dökmem arkadaşlar. Böyle ufak tefek oldu mu ağaçların dibine dokuyorum. Buradaki şeyler geliyor. Kedi köpek geliyor. Buradan yiyip gidiyor. Melisam da okuldan geliyor. Hatice yenge de beni bekliyor. Yola niye çıktınız ya siz? Hatice yenge pazara uğrayalım diyor arkadaşlar. Tohum alacakmış herhalde. Ispanak tohumu mu ne alacağımış herhalde. Ben de bir bakalım. Medine üstünü giydi mi? Tamam. Markette olur kargo. Şu taraftan gidelim Hatice yenge gel.
Buradan aşağı inmiyor musun?
Şuradan inelim de seçe uğrayacağım. Evet sevgili takipçilerim. Melisam evde yemek yiyor arkadaşlar. Biz de üstümüzü değiştirdik. Daha doğrusu benim üstüm giyiliydi arkadaşlar. Bir ceketimi değiştirdim.
Kimin ya?
Medine'm üzerini değiştirmiş. O ne?
Hatice'nin koluna girince de bir hoş oldum. Sen kısarsın.
<laughs> Ayağım uzun terlik giyseydim topuklu.
Annemgile gidiyor arkadaşlar.
Topuklu bir terlik koydum. Gelin onu giymiş ayağım. Şöyle.
Giderken de biraz alışveriş yapacağım. Aşağıda İndirim gelmiş diyorlar.
Giyen.
Bakayım bir.
Şey diyor kim giyiyor?
Uygun fiyata bulursam alırım et ürünlerinde.
Giy paşam giy.
Herhalde şunun yavrusu Hatice yenge bak hele.
Eve mi gittin?
Gözümüz yollarda kaldı.
Şey getireydin, arabayı getireydin.
Hayatım nerede kaldın?
Şarjı yok.
Takaydın.
Hadi gel.
Ne olun?
Kıymeti bekledik arkadaşlar 5 dakika. Kıymeti Aksaray'dan geliyormuş. Niye yemedin ya?
Dur evimde değilim.
Tamam.
Bulaşığı yıkayaydın. Bu ay dolduraydınız. Bu hiç doldurmadım. Sıcağı.
Tohum mu diyorsun Hatice yenge?
Flaş Abi unuttum ben alacaktım.
Yok ucuzu varmış burada.
Ha bak senin aldığın sinilerden.
Süngerler de iyi büyümüş bak.
Anne, evde bir flaş alıp gelelim mi kıymetine?
Hı? Gerek yok ya gel.
Ama yürü ya bir de gidip gelip gelme. Ve sizi bekledim.
Vallahi anne alıp gelelim al şunu da.
Şuralar kaç liraya?
Buralar hep sattım al sen de al.
Anne şunu al.
Kaç liradan?
Gidip gelelim.
150'ye satıyordum 140'a düşürdük. Sana da 140'a.
Gidip gelelim.
Çabuk gelin o zaman.
Burada.
Kilit Melisa'da mı?
Evet.
Ondan alalım ya.
Ama o okula gitti.
Üstü kapalı.
Açıkta.
Lazım mı?
Gel gidelim.
Bu sofralar.
Bunlar 150 abla.
150'ymiş Hatice yenge.
Ben de 100 lira sandım.
120'ye getir ben alayım.
Burada herhalde indirim var Hatice yenge.
Ha, pakalar kaç liraymış ya şunlar?
Şey leğenler.
İlen.
Ne bileyim. Şu kırmızı leğenden benim vardı da arkadaşlar kırıldı.
Yapma yapma onu yapma.
Zaten yemeniciler kaldırmış.
Hadi ben gel bakalım. Puan yürüyen de anneni gördün.
Ne yapıyor Ramazan emmi?
Hadi bana ya dedi de hadi ne bileyim ben.
Canın sağ olsun vallahi.
Nereye gidiyorsun? Vallahi şeye gidiyorum bu
Yakalandık diye kaçacağım var.
Yemenler de var kız.
Öyle mi diyor? <laughs> Ne yap yenge?
Yemenler kaç?
Annemgile gidiyor.
İyi.
Sen ne yapıyorsun ya?
Pazar alışverişini yaptın mı?
Yo daha yeni çıktım.
Çıktım.
Daha yeni çıktım.
Anne ceketin neye var lan öyle lan?
Sana vereyim de giy.
Yok kız var benim.
Kuzenimle karşılaştık arkadaşlar.
Çoktan.
Tam indim.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Annemgile gidelim gel.
Yemenler kaç lira?
Annemgile gidiyor.
Vallahi çocuğu eve uyuttum.
Uyuyor mu?
Ahır göreceğim daha gidince hinci.
He, iyi.
Öyle hızlıca alayım dedim zepseyi. Gelmeyeceğim de mecbur geliyorum.
Aynen öyle.
Ayşe yemenler iyi mi kız?
İyi al alırsan.
Üç tanesi 100 liraymış.
Kaç aymış onlar?
3 tanesi.
He.
İyileri var içinde.
Gelin iyiyse üç tane.
Abi toplu ol carı. Carı toplamadan.
Gel kız gel üç tane seç.
Carı.
Şu güzelmiş bak Hatice yenge.
Kaymayanlarını al. Kayanları da var iyi.
Ben bilmem bir bak da üç tane alayım da lazım olur.
Ay şu nasıl güzelmiş. Şunu al Hatice yenge. Al. Bir şunu al.
Ha, şu da iyiymiş.
Şu yeşilli de güzel.
Ben şundan aldım örtünüyorum iyi.
Ayhan Azat dur.
Ne ördünüz?
Vallahi ne yapalım, iyilik sağlık.
Yok alayım sen ne yapıyorsun Ayşe'ciğim?
Vallahi Allah'a şükür ne örelim girip çıkıyor ya.
Hatice yenge şu da iyi.
Hani ölmedik sürün yok derler ya.
He.
<laughs> Yıkılmadık.
Niye ölmeden sürünüyorsun? Allah'a çok şükür sağlığımız yerinde.
Çok şükür yıkılmadık ayaktayız ya.
Şükür edin, şükür edin.
Bunun saçakları niye sallanıyor?
Dertlerimizle baş başa.
<laughs> Yıkılmadık, ayakta ayaktı.
Dertlerimizle baş başayız.
Şunu mu alayım Ayşe?
Şunu da al Hatice yenge, şu da güzelmiş.
Şunu mu alayım?
Evet o güzelmiş.
Al.
Pembe.
Şunların içine bakalım.
Bir tane de fazla versinler.
İyileri. Bunlar da simliymiş.
Fazla verir mi? İyi.
Şunu mu Ayşe şunu mu alayım şunu mu alayım?
Adam zaten üçünü 100'e düşürüyor. Hala bir de fazla vereyim mi sana?
Onun ikisini de alma.
He?
Onun ikisini de alma.
Bir yemeni 80-90 lira.
Hangisini almayı?
İkisini de alma dur.
Halama selam söyle Ayşe.
Gel gidelim.
Al. Şundan aldın mı Hatice yenge? Bak bakayım.
Aldım ondan aldım.
Bir tane aldı da değişik mi aynısı mı?
Ay Hatice yenge şu da iyiymiş.
Ayşe sever ya bu rengi.
Buraya bakayım.
Kırmızı.
Şunu bana al Hatice yenge de ben sana parasını vereyim.
Kırmızı.
Ben 3 tane alayım eve koyacağım Ayşe.
Vallahi yanımda hiç para yok. Kart var. Kartından alışveriş yaptım.
Kız tamam da 3 tane alacağım eve koyacağım.
Ben sana para vereyim Hatice. Şey yok mu? Şunun bir
Bende yok kız
3
tanesini alayım.
vallahi yok.
tanesi.
Ben de sonunu tepsiye döktüm.
Başka yok mu?
Yok ki.
Şunu al da o zaman değişelim Hatice yenge. Sen şunu al, ben sana evden yemeni vereyim ben sana.
Evde yemeğin varsa değişir. Bu kırmızıyı sever misin sen?
Kırmızı benim rengim.
Favori. Emrah da sever kız bizim kırmızıyı.
Türkmen işi kırmızı. Emrah'ın işte de Türkmen sayılır. <laughs>
Aşağı şuraya bir bak.
Türkmen mi ne bizim herif?
Ne? Bir şey yok ki.
Bak bir de oraya.
Yok yok bir şey yok.
Yok mu? İyi.
Yok.
Şu maviyi de mi aldın Ayşe?
Yok almadım ben.
Üçünü al.
3 tane sancar şeyde.
Şu iplerini al.
Aha.
Koy fasulyesi mi bu Ayşe?
Fasulyeler, firekler çıkmış.
Kaç lira domates?
Domates de 60, üçü de 60. Bak domates, fasulye, biber.
Bu senenin fasulyesi mi?
He ablam işte bu hepsi.
Hı.
Serayda ne demiş işte bu. Bak yaprağı da yeni basmışlar.
Hatice yenge şuradan bir cennet fırması alalım.
Ne alacağım?
Cennet fırması canım istedi.
Giderken al, daha durur burada giderken.
Yok ya belki diğer taraftan giderse. Al. Ne oluyor Mervoş?
Vallahi ne öreyim Ayşegül abla duruyorum. Sen ne ördün?
Annemgile gidiyor.
Siz ne ördünüz? Ne var ne yok?
Vallahi biz de iyi kaldık.
İyilik.
Şimdi bu tohumlar kalkar.
Hatice yenge. Yıldıray abi buradan ne aldı ki şey halıyı?
O herhalde birine götürdü ya. Birine götürdü herhalde. 100 lira değil namazda şuraya bir yerde değil 150 lira değil. Bir dakika yumurta niye götürdün? Şunları niye götürmediniz yumurta bir tane? Kombu tane.
Ne yapıyorsun Hatice abla?
Vallahi ne yapayım? Şu domatese bir tane domates almaya geldim.
İyi olur.
Valla dinledi. Gittiydik siz direkt geçin.
Annemgile gidiyor.
İyi selam söyle hay.
Gel gidelim.
Oldu aleyküm selam.
Ama telefona bir hatıralıya geldim.
Onu düzeltle oraya gel.
Bizim eski mahalle aynı tablo gibi arkadaşlar. Küçük küçük eski evler. Kim bilir buralarda ne yaşanmışlıklar var.
100 lira istedim. Bozuk para vardı onu verdim.
Neye?
Evet. Mantar var mı? Aşağı unutturma mantar koy.
Annemin.
Dayım gelir.
Nereden kestiniz?
Annem Todar'dan getirmiş.
Ha, şu dayın o da dayın mı?
Yok hepsi annemin.
İyi bir de parayla
O dayımın çok.
Yok kız onlar da ebeğin.
da almış.
Dayımın diyor ne inat
Bir de parayla almış gelmiş. He. Ayşe pakla ağacı çok işte şuralardan al.
Neyi?
Pakla ağacı.
Evet sevgili takipçilerim. Annem fırına patates atmış arkadaşlar. Yeşilliğine falan dürünelim dedi. Ben de gelirken şöyle 6 paket miydi 7 paket miydi şey aldım. Ciğer aldım. 2 paketini doğradım. Yiyelim diye. Onu pişiriyorum arkadaşlar. Annemde de çorba falan var. Tavuklu pilav pişirelim dedi. Tavuklu pilavı da pişirmedim. Çayımızı demleyelim. Sobamızın üzerinde bir çay var. Sobamız da şöyle yanıyor. Üzerinde de çayımız var. Medi, seni surayı hazırlan kızım. Hatice yenge Medine'nin şeysine bakmamışlar arkadaşlar da. Flaşına, nişanına bakıyorlar canlar. Ayhan Paşa da burada balon şişiriyor. Anne demir yok mu? He?
Var ya gene yok arasın. Bir
Kıymet o demir bir kızım. Ama patladın Ayhan, onları patlatma paşa.
Cesedime şuraya atayım mı?
Kalender kayınbaba çıktı.
Ne bileyim.
Ne sıcak ya. Öyle şey.
Onun içine şey yapıyorlar. Kaşar.
Kumpir.
Bir de sen gene bana çocuk yapmış.
Ne?
Değil.
Buyurun gelin arkadaşlar, çay içelim sevgili takipçilerim. Bugün de annem gildeyik. Ayhan Paşam gelecekti. Ebesi ona etli çorba pişirmiş.
Ayhan azıcık buraya gel oğlum, uzaktasın.
Sabahına kahvaltı da yapmadı Ayhan.
Ayhan buraya gel oğlum.
Gir içine gir gir gir.
Ayhan çorbayı severdi, çorba pişirdim ben oğluma.
Hastayım diyor ebesi.
Çorbayı içsin de carı diyorsun diye.
Sabaha kadar hiç yatmadı, kulağım ağrıyor diye.
Allah ne verdiyse yavan yaşık yiyor arkadaşlar.
Ama bir üşüttü de ondan. Kaç oturuyor o zaman?
He?
Bir değişik oturuyor mesela.
Ayhan hani kurbağa gibi oturmuşsun.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Bak
Allah'a emanet olun. Bizi unutmayın.
bir patatesinden bir şey şu yeter.
Hatice yenge orada söyleyelim.
He. Patates attım fırına severler diye.
Bir de
Pırasayla turpuna onu yiyor.
Hani bardak nerede ya?
çıtlık olacaktı bir de.
Gelen var bir de. Kim geliyor?
Bizim oralarda çıtlık var kız.
Hacer yenge geldi herhalde.
Hatice'nin var mı çıtlık?
Hacer yenge.
He, geçen küçük kuvayla bir topladım vallahi.
Niye getirmedin ya?
Ben yedim içtim.
Apo? Sabahına da sen bana diyordun ya mantarı bize vermen diye.
Şöyle azıcık bir şey.
Şimdi niye diyorsun oldu ya?
Ben açınca mantara verdim.
Sen günde yiyin mantarı.
Ayhan'ın
Tuz nerede kız?
Allah.
Gelen kim anne bir bakayım.
Çayımız yok mu?
Çek.
Şu çayı şu yanına koy da ekmeğini ye.
Ben zaten karnım fazla aç değil ki.
Ortaya koydum çayı.
Dün neredeydin ya sen?
Ben dün bir yere, aman dün şeye gittik. İyi, nereye gittik dün?
Ben ne bileyim ben. <laughs>
Sultan'a gittik dün.
Şuralar oldu Ayşe
Kiminle?
Merve götürdü gitti.
İyi.
Onlar passalığına gidiyormuş.
Ha sen de mi vardın? Ha.
Taksiyle beni de götürdü gitti.
Anne şunları önümden çek.
Annemi de getirdimiş Sultan.
Anne.
Ey.
Şunları önümden çek.
Sen seven Ayhan niye yemiyorsun patates?
Bir de ki bana sorun neredeydik diye. Hem aramız uzaklaştı.
Kafam yok ki unutup gidiyorum.
Dün Melisa'yı ben buraya saldım da pırasa getirdi. Ebene bak bir de ne uğruyor dedim. O da evde yok diyordu.
Zaten öğlenden sonra gittik.
Öğlen gelmedik ki biz.
Çok muydu adam?
Güler vardı, Merve vardı, annesi vardı. Bizim Halime bacı vardı.
Kayınhalam da mı vardı?
He.
Sultan vardı şu ikide bir.
Beraber mi gittiniz ayrı mı?
Bizim bacı ayrı gitmiş.
İki de patates okuldan vardı.
Biz öğlen sonra gittik.
Telliğini hadi şuraya çıkart da gel şu çorbanı.
İyi.
Çellik mi?
Aha o nereden geldi ya lan?
Ayhan'a çıkar şu telliği. Çıkar.
Hangisi?
Çıkar da gel bakayım şuraya.
Terliği kaç aldın Müjdesin gel?
Gir gir gir.
Hangi telliği?
Altına gir. Gir. Heh. Ört şurayı.
Onu Nur'dan almış.
Tamam.
Annem soğukta ne giysin diye. Geçen bir de ben aldım.
Kıymet bıçak getirmemişsin de.
Nasıl kapışıyorlardı 10'ar liraya?
10 liralık telliğe 10 gün anca giyelim.
Buyurun. 5 liraya da varmış, 5 liraya.
He, 5 liraya tellik.
He.
Abo. Yarın 5 liraya tellik olur mu?
O telliği ben giyeyim. Bir adım atmadan tellik ayağım sizden yırtılır.
5 liralık telliği.
İyi pişirmiş mi Ayhan'ım ben?
Evet.
Annem.
İçine bir de ekmek at, bas.
Annem pişirdi gidiyor.
Kaçsın.
Sabahına da kahvaltı yapmadı kız yazdı kulağım ağrıyor diye. Al.
Kış gözü karanlık ne yenecek? Evde ne varsa o yenir.
Aynen öyle. Neyse arkadaşlar biz karnımızı doyuralım. Ondan sonra videomuza devam ederiz. Tekrardan merhabalar sevgili takipçileri. Biz annemgilden geldik arkadaşlar. Saat 4 müydü? 4 çeyrek geçe çıktık yola. Yürüye yürüye geldik.
Vallahi giderken de hem pazara uğradık hem markete uğradık arkadaşlar. Ne aldık ne sattık hiç bilmiyorum. Şöyle bir göstereyim. Canım cennet hurması istedi. Şöyle bir cennet hurması aldım. Onu da ezilmesin diye elimde şöyle götürdüm <laughs> gittim. Annem bile. Çok çabuk eziliyor.
Anne.
Yumurtalarda indirim varmış. Şöyle bir paket bir koli yumurta aldım.
Anne.
Evimizde de vardı da arkadaşlar yine de aldım ya annem.
Şeyim nerede çanta?
Şuradaydı çanta. Ablam götürmüş herhalde içeri, yürü baktı. Pazardan şöyle bir başörtüsü aldım arkadaşlar. Daha doğrusu Hatice yenge aldı. Hatice yengeyle değişelim dedim. Ben kırmızıyı seviyorum. Benim kırmızı başörtüm vardı arkadaşlar. Krem başörtüm vardı. O başörtülerim yok. Kayboldu nereye gittiyse. Ben de şöyle Hatice yengeye değişik bir renk vereceğim. Kendime şöyle kırmızı bir tülbent aldım. Ben kırmızı rengini çok seviyorum. Siyah, kırmızı, krem. Bu renkleri çok severim ben. Şöyle bir marul aldım. Bizim evimizde salatada, kısırda çok yapılır arkadaşlar. Yeşillik türü çok gider. Şöyle 1,5 kilo domates aldım. Şunu sen mi aldın Rümeysa? Medine'nin canı şey istiyormuş, tulumba tatlısı istiyormuş. Şöyle bir tulumba tatlısı aldım. Şunlarda indirim varmış arkadaşlar. Şöyle 6 paket ciğer aldım. İkisini annemle de pişirdim. Yedik hep beraber. Bunun içine de kan dökülmüş. Şuraya koyayım da. Burada da Ayhan Paşa'mın ilaçları var. Hiç eve uğramadan direkt annemgile gittik. Şunu da annemgilden getirdim. Tepsi götürdüydüm arkadaşlar. O tepsi. <clears throat> Ayhan'ın ilaçları olacak. Şöyle 3-4 tane ilaç yazmış. Şöyle bir aferin yazdı arkadaşlar. Bana da şöyle bir 12 vitamin eksikliği varmış. Onu yazdı hap. Şu neymiş? Şu da antibiyotik Ayhan'ın. Şu da Dolven. Bu da kulağına damlama.
Ayhan'ın ilaçlarını hazırlayın arkadaşlar. Öğlenkini içirdim ama akşamkini içirmedim. Bugünkü alışverişimiz böyle canlar. Ben de sobanın kovasını değiştireyim. Sobamızın şeysi ateşi geçmiş. Şimdi içine odun atsam yanmaz. İçindeki külü çırpayım. Altına da kömür koyup üzerine de ince çıdırgı falan koyayım. Sobamızı yakayım. Serilecek çamaşırlarımız var arkadaşlar. Çamaşırlarımızı sereyim. Böylece bugünü de kapatalım değerli takipçilerim. Bu arada 18.000 olduk arkadaşlar. Allah'ım hepinizden razı olsun inşallah. O güzel desteklerinizden dolayı gerçekten ne desem az sizlere. Çünkü bazı takipçilerim benim her zaman arkamdaydı. Her zaman desteklerini hiçbir zaman esirgemediler benden. Çok çok teşekkür ederim. 18.000 pastamızda inşallah Allah izin verirse bugün almadım arkadaşlar. Şöyle pastaya da var mı yok mu diye bakmadım. Artık bu adet oldu biliyorsunuz arkadaşlar. Yani ne diyeyim sizlere 18, 19, 20 bine gelince mum üflemek adet oldu. Bakalım bir yarın bir gün keseriz inşallah. Ne diyelim o zaman, yarınki videomuzda görüşürüz. Bugünlük videomuz böyle olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İnşallah videolarımızı beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Videomuzu beğeniyorsanız oradaki beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.